Üç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2 yılın ardından MSÜ sonucuma bakacağız. TC'min yanında doğru mu girdim lan ben?
Bir saat.
Çok gerginim.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Evet, Bismillah diyoruz, açıyoruz.
En son uykumdan uyanıp girmiştim. Ya of, buraya şey koymam lazım şimdi. Sonuçlarım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Bismillah diyoruz.
Benim batışa bak. Çok kötü.
Nasıl?
Çok kötü. Çok kötü. Bak çok kötü yapmışım. 311 genel puanım.
Eşit ağırlık zaten önemli olan.
320 puanım. Geçen sefer ne kadar ki?
Bilmiyorum geçen sefer de. Ama şey için, subaylık için belki.
Bu sene çok yükselttiler. 400 küsürdü galiba. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.
Olsun, bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok.
Söyleyeyim mi? Burayı ben koyacağım zaten. Geçen sefer de koymuştum. Bye.
Şey yok.